İslam güzel ahlaktır. Pek hikmetli bir söz. Çok güzel bir söz. İslam güzel ahlaktır. İnsan güzel ahlakın önemini İnşallah Rabbim mahiyetiyle idrak etmeyi, anlamayı cümlemize nasip etsin. Bu meselenin mahiyetini bir miktar anladığımızda, hani denir ya çorap söküğü gibi gelir. Aynı öyle olur. İslam güzel ahlak. Neden güzel ahlaka ihtiyacımız var? Zaten yani hiçbir akıl, bu gönülle anlaşılacak bir mesele özellikle, ama akıl da itiraz edemez. Gerçekten akıl sahibi bir insan güzel ahlakın önemsiz olduğunu söyleyemez. İnsan için neden önemli? Aleykümselam. Rabbül Alemin insan zayıf yaratılmıştır buyuruyor. Zayıf. Birçoğumuzun farklı farklı zayıf yanları var. Zafiyetleri var. İşte kemale ermek. Kemal nedir? Tamamlanmak. Denir ki bu dünyada her yaratılanın bir ızdırabı vardır. İnsan da dünyada ızdırap çeker. Ayın ızdırabı denir. Ayın ızdırabı dolunay haline geldiğinde biter. Hilal dolunay halini elde etmek için bir mücadele verir. Ayın ızdırabı dolunay haline geldiğinde biter. İnsanın ızdırabı da kamil bir insan haline geldiğinde biter. Biiznillah. İşte kemalat bizim açımızdan çok önemli. Zafiyetlerimizden temizlenmek, zayıf olan yanlarımıza da kuvvetli bir hale getirmek. Bu yüzden İslam güzel ahlaktır cümlesi çok hikmetli. İnsan Ahlak-ı Muhammediye ile seyr-i sülük yapar. Yani vuslat, yolculuk, arzu ettiği yere doğru ahlak-ı Muhammediye ile gider. Zafiyetleriyle o yolculuğu yapamaz. Hep diyoruz ya, Rabbül Alemin bize Kur'an'da hani çok hatırlattığımız meseleler. Yalansız konuş. İşte bu bir güzel ahlaktır. Kişinin yalansız konuşması güzel ahlaktır. Adil ol. Bu bir güzel ahlaktır. Adaleti ayakta tut. Güzel ahlaktır. Zarifçe konuş diyor ya. Kur'an'da Rabbül Alemin zarifçe konuş. Güzel ahlaktır. Dost doğru ol. İşte bu hal kişiyi dünyadaki o manevi seyrini kolaylaştırır. Bu söylenenlerin zıddını yapan insan iblis bilincinden kendisini kurtaramaz ki Rabbine erişsin. İblis ne diyor? Senin dost doğru yoluna oturacağım beni ve onları senin yolundan alıkoyacağım. İblisin bilinci düşük bir frekans. Kötü diye atfettiğimiz bütün haller düşük frekans. Mesela yalansız konuş diyor. Yalan konuşan insanın frekansı düşüktür. Güzel olan şey yüksek bir frekanstır. Yüksek bir frekansa çıkan insan asla yalan söyleyemez. Zarifçe konuş diyor. Yumuşak bir lisan ile konuş diyor. Bağırarak, çağırarak, öfkeyle, kinle, nefretle etrafını yakıp yıkan insanın frekansı düşüktür. Yüksek bir frekansa çıkan insan asla bunları yapamaz. Yani zaten oraya çıktığında la teşbih kolunu kanadını kırarlar. Onu güzelce bir budarlar. Dalından budağından temizlerler. Zaten yüksek bir frekansa eriştiğinde onda kendine ait bir şey kalmaz.
İşte bu yolculuk ancak güzel ahlak ile olur. Daha bilinçli hale gelmek için o bilinç mertebeleri, kamil bir bilinç. Kamil bir bilinç nasıl bir şey mesela? Biraz da ondan konuşmaya çalışalım. Aslında bu sohbetler kısım kısım daha önceden söylenmişler ama hatırlatmakta fayda var. Hatta geçen de dedim ya, ben şimdi bir odanın içindeyim. Bazıları diyor ahırda. Ahırdayım şu anda ben. <laughs> Ahır olur, inşaat olur, ne olursa olsun fark etmez. Bir odadayım yani. Her odanın bir kapısı var. Ona portal diyebiliriz. Portal. Diğer odalara açılan kapı. Kişi o portalı geçemezse, kapıyı geçemezse ömrünü bir odanın içinde geçirir ve ömrünü geçirdiği odanın dışında ne var ne yok hep zan. Zan. Odanın dışına çıkamadığı için içeriden zan yapar. Allahu Teala ne diyor? Hep diyorum ya bak, bilgiye çok fazla tutunmayalım. Çünkü şöyle bir şey, şu anki bilincimiz bir seviyede. Daha üst bir seviyeye çıktığımız zaman eski aklımızı beğenmeyeceğiz. Burada şahit oluyoruz. Bir miktar bilgisi var. Bu diyor ya, bu. Ya kardeşim bu olmayabilir. Bak ısrar etme. Bu olmayabilir. Şöyle geçmişe bakalım. Çocukluğumuzdan bugünümüze dünkü aklımızı bugün beğenmiyoruz değil mi? Var yani, bu halimizde var. Manevi de böyle, manen de böyledir. Dünkü aklımızı bugün beğenmiyoruz. Kişi bu odanın dışına çıkamamış. E odanın dışına çıkmayan insan, odanın dışında var olduğu düşündüğü her şey için zan yapıyor. Zan. Allah da buyuruyor ki zannın çoğundan sakının. Zannın çoğundan sakının. Yani o bildiğini iddia ettiğin o bilgiden çok fazla tutunma o bilgiye. Erenler ne demiş? Görelim Mevlam neyler, neylerse güzel eyler. İşte kişi odanın portalını görür. Yani odanın çıkış kapısını fark eder. Oradan çıkarsa ne olur? Diğer odaları da görmeye başlar.
Şahit, şehadet alemi. Görüyoruz, işitiyoruz, dokunuyoruz, değil mi? Şahitlik ediyoruz. Odanın dışına çıktığında diğer odaları da fark eder. Eskisinden daha bilinçli bir hale gelir. Daha bilinçli. İşte andolsun ki diyor, sizler üzerinde yedi yol yarattık. Allahu alem yedi bilinç mertebesi. İlk bilinç la teşbih. Bu bir teşbihtir. Teşbihte hata olmaz. İlk bilincimiz odanın içindeki bilinçti. İkinci seviyeye ulaştığımızda odanın dışında diğer odaları da gördük. Daha bilinçli olduk. Binanın ana portalını, ana kapısını da fark edersek, o kapıdan da çıkarsak ne olur? Diğer evleri de, bu mahalleyi görürüz. Daha bilinçli hale geliriz. Ve bu kapılardan geçtiğimizde ne diyeceğiz? Bu kapılardan geçtiğimizde mesela ilk odanın içindeydin, diğer odaların farkına vardın. O zaman insan şöyle diyor. Ya geçmişte ben böyle diyordum ama şimdi bu odaları görünce değiştim. Meğersem eskiki gibi düşünmüyorum. Önceden hep zan yapıyormuş. Ama zanları bitiyor mu? Bitmiyor. Bitmiyor. Diğer odaları fark etti ama henüz mahalleyi göremediği için hala o bulunduğu bilince göre zanlar yapıyor. Ana portal, binanın ana kapısını fark etti, mahalleyi gördü. O zaman eski aklını beğenmiyor işte. Üçüncü seviyeye ulaştı, mahalleyi fark etti. Daha bilinçlendi. Sonra mesela şu an ben nacizane Rize'deyim. Rize'nin Güneysu ilçesindeyim. Şu an Güneysu'dayım, ilçedeyim. Üçüncü kapı, ilçeyi fark ettim. İlçenin dışına bir çıktım. Oo, bir baktım ki koskocaman bir il var. Dördüncü portalı da gördüm. Oradan çıktım. Bir baktım ki Önceden bir ilçenin içinde ne görüyorsam onlar üzerine varsayımlarla bir hayat yaşıyordum. Dördüncü portalı görünce koskoca bir ili fark ettim. Sonra Rize'den bir çıktım. Uuu, Karadeniz bölgesi. Beşinci kapı. Ya ne Rize'si? Koskocaman bir bölgeymiş meğersem burası ya. Bölgenin portalını da fark ettim. Oradan da çıktım. Altıncı kapı. Oo, burası kocaman bir ülkeymiş ya. Ve bu kapıları geçtikçe bilinçleniyor işte insan. Ama insan geçmişte aşması gereken o engelleri, o portalı, o kapıyı aşamadığı sürece hep aynı bilinçte. Hep varsayımlarla. O yüzden tutunmamak lazım. Tutma kardeşim. Ya bir şey öğrendin mi? Tamam. Bildiğini iddia etme. Yapma bunu. Bir kardeşçe nasihat. Ülkenin portalını fark etti. Ülkenin o ana kapısını fark etti. Bir de ne gördü? Kocaman bir dünya. Yedinci kapı işte. Bir odanın içindeki bilincine bak. Bir de bütün dünyayı fark ettiğindeki bilince bak. Aradaki farkı düşünebiliyor musunuz? Hepimiz bu halin içindeyiz yani ha. Hepimiz bu halin içindeyiz. Bütünü görmek işte. Kamil bir insan. Bütünü görmek. Kamil. Ayın ızdırabı dolunay halini elde edinceye kadar. Dolunay halini elde ettiğinde ızdırabı biter. İnsanın ızdırabı da bütünü görene kadar, kamil bir hale erişene kadar devam eder. Kamil bir insan oldu mu da inşallah ızdırabı biter. Deme niçin bu böyle, yerindedir o öyle, bak sonuna sabreyle, Mevlam görelim neyler, neylerse güzel eyler. İşte bu güzel ahlak da Nefsin tezkiyesiyle oluyor işte. Nefsin tezkiyesi, temizlenmesi, arınması, arınmak, temizlenmek. Andolsun Allah müminlere içlerinden bir Resul göndererek onlara lütufta bulunmuştur. Çünkü o müminlere ayetlerimizi okur, onları arındırır. İşte nefislerinden tezkiye eder. Onlara kitap ve hikmeti öğretir. İşte güzel ahlak için nefis tezkiyesi şarttır. Bu yüzden de bir mürşide varmadan olmaz demiş. Bir kılavuza varmadan olmaz.